Merhaba canlar, ben Sharrdy. Bugün sizlerle birlikte manyak bir videoyla karşınızdayım gençler. Şu sol üstte de görmüş olduğunuz gibi Sharrdy Toilet Cat'ten, Secret Toilet Pet'ten çıkartılıyor. Tam tamına 3 saattir şu an pet açıyorum abi. 3 saattir yumurta açıyorum ama hala daha paramı anca bitirmeye yaklaştım. Çünkü yumurtamın değeri 175 milyon. Tabii ki de Golden'ı açmıyorum. Golden gereksiz pahalı. Onun için 175 milyonluktan açıyorum. Onun da fiyatının azalmasının sebebi burada Better Yet Egg Prices'tan dolayı. Bunu daha fazla yükseltebilirim aslında ama artık yumurta açmaktan bunaldım, sıkıldım, öldüm, bittim abi, delirdim ya, yeter. 3 saattir bilgisayar başında otomatik bir şekilde yumurta açıyor. Vallahi delirdim. Gerçekten delirdim. Umarım güzel bir şeyler çıkmıştır. Şu an hemen videoya başlayayım dedim. Bir tane secret'ı çıkartmışız bile. Umarım güzel secret'ler çıkmıştır. Huge çıkma ihtimali inanılmaz düşük. Yani evet, bakıyorum. Hadi oğlum. Hadi ver güzel bir şey. Vermedi abi. Huge'u vermemiş. Bakalım onun dışında Rainbow'larımız var mı? Secret pet'lerimiz var mı? Bakacağız. Bu videoda paranın içinden geçeceğiz. Trading Plaza'da bunların hepsini satacağım. İnanılmaz kar edeceğimi düşünüyorum. Fiyatlar düşüyor. Olabildiğince çok hızlı bir şekilde davranmam lazım. Kasması zor. Yumurta açması ayrı bir dert. İçinden mythical çıkartması, yani secret pet çıkartması, huge zaten çıkartması imkansız. Bakalım neler yapacağız. Ben de merak ediyorum. Ve videomuz 3 2 1 başlıyor. Evet arkadaşlar, bakalım çıkartmış mıyız güzel bir şeyler lütfen. Ya bir kere de bir şansımız yanımızda olsun be. Ve arkadaşlar sizlere şunu da söylemek istiyorum bakmadan önce. Bu hafta bitti artık. Artık gelecek hafta oyunum çıkacak. Gerçekten de efsane bir şekilde ayarlıyoruz. Gerçekten de mantığı biraz daha böyle farklı bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Yani ne tarz olduğunu size söylemek istemiyorum. Yani fazla tüyolar, fazla leaks'ler vermek istemiyorum ama gerçekten de güzel bir oyun olacak. Ben de her hafta sizlerle birlikte oynayacağım. Her hafta mutlaka güncelleme getirtmeye çalışacağız. Ama oyunumuz gerçekten de çok ama çok güzel olacak. Ya dünya sıralamasına girmemiz yok mu be? Abi lütfen. Oyunumuz çıktığı anda videosunu çekeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Takipte kalın. Abone olun. Like atın kankalım. Sizi seviyorum. Devam edelim. Hadi güzel bir şeyler be. Rainbow Memo bir şeyler yok mu be? Rainbow hadi. Abi gerçekten de Fireball Cat'ten 2 tane Rainbow çıkartmışız ama oy, Toilet Cat'ten Golden'ı çıkartmışız. Abi ben bunu şu an var ya rahat kaç B abi 300-400 B satarım yuh. Çok iyi olmuş abi bu. Ama yani şu yani Rainbow'lardan keşke biraz daha çıkarsaydık. Yani bir tane Toilet Cat'ten bir tane Rainbow keşke çıksaydı. Ya da ne bileyim bir Shyness çıksaydı. Neden bunlar yok? Golden'lardan 4 tane, 6, 8, 10, 11 tane de Fireball'un Cat'in Golden'ından çıkartmışız. Yani bir nebze iyi. Bir nebze iyi. Golden'ımız abi. Oy 4. 4 de burada. 8 tane de Toilet Cat'ten çıkartmışız. Şuraya secret yazalım. Görmediğimiz var mı? Yok. Şurada Fireball yazalım. Aynen. Fireball'larımız baya fazla. Bunları çok güzel fiyatlara satacağız abi. Bir tık piyasanın altında satacağım. Çünkü video için hızlı bir şekilde para kasmak istiyorum. Bakalım neler yapacağız. Abi bir kere de 3 çıksın be. Vallahi delireceğim. Bir tane de abi videonun sonunda da yumurta açacağım. İnşallah çıkar.
Geçen de videoyu izlemediyseniz izleyin. Önceki PSX videomda Taner'e abi ya adam bana 4-5 tane yumurta verdi. 2 tanesinden huge çıktı. O kesinlikle o videoyu izleyin. Gerçekten efsane şanslıydım. Pet Simulator X'e geri dönüşümü inanılmaz bir şekilde kutlamıştı Periston. Ama bilmiyordu ki o yumurtalar benim değildi abi. İnanılmaz. Bugün kendimizi açacağız. İnşallah şansımız devam ediyordur. Ve Trading Plaza'ya uçalım dostum. Evet arkadaşlar, bir önceki videomu izleyenler bilir. Ya fiyatlarımız çok yüksekti. Ben size demiştim abi elinizi tutun diye, hızlı çabuk tutun diye. Ben bunların normallerini, bak normallerini 45B'ye satıyordum. Adam hardcore'unu 20B'ye satıyor abi. Bakar mısın? Şu 220B. Ya bunun Rainbow'unu, pardon Dark Matter'ını 5T'ye satıyorlardı. Abi inanılmaz düşmüş fiyatlar. Bak bu adam 70B'ye koymuş. Bu bir önceki oynadığımızda 4 gün önce falan oynamıştık. Yani 200-300B'den aşağıya satılmıyordu abi. Fiyatlar inanılmaz düşmüş. Müthiş düşmüş. Yani abi bak. Bir güncelleme geldiği zaman hiçbir şekilde geç kalmayacaksın abi. Çıkarttığın anda gidip satacaksın. Bir sonraki günü beklemeyeceksin. Elinde bir tane mi çıktı? Git sat. Yani büyük bir hata yaptım abi ben. Ben 2-3 gün bekledim. Yani neden böyle yaptım ben de bilmiyorum ama yine aynı yere attı bizi. Abi inanılmaz. Biz var ya para kazanacağız derken ama kazanacağız abi. Elimizde satmamız gereken çok fazla şey var. Bakalım bunları ucuz yolla bir şekilde satacağız. Bakalım neler olacak, ben de çok merak ediyorum. Abi bakar mısın, bunları kaça satıyorsunuz? 20B'ye düşmüş abi. Ben bunu 9B'ye satıyordum bunun normalini. Düşün artık, sen düşün. Çok düşmüş ya. Bu da normali mi? Normali 8B kanka, sen ne yaptın ya? Sen ne yaptın kanka? Şurada bir boş yer açın da ben hemen geçeyim ya. Hemen. Burada yer açılıncaya kadar ben bir giftleri okuyayım. Giftleri arkadaşlarım hep okumamı söylüyorlar. Çünkü uzun zamandır okumadım. Hemen hızlı bir şekilde. O zaman Sharrdy ultisini açar. Ronaldo teşekkür ederim kankam. Zoe teşekkür ederim, arkadaşlarını kabul et ne olur. Kankacığım benim arkadaşlık yani 200 kişiyle sınırlı olduğu için herkese arkadaş olarak ekleyemiyorum. Sadece arkadaşlık rozeti var 300 Robux'a, onu alırsan kankam ekliyorum ama almayabilirsin kankam. Sadece bana yazsan da olur ya da yani arkadaş olarak ekleyemiyorum kankam. O yüzden kusura bakma ama illaki 300 Robux'a almak zorunda değilsin. Bence 300 Robux'unu harcama kankam benim. Bu benden sana tavsiye yani. Çok arkadaş olmak istiyorsan benimle ekleyebilirsin kankam benim. Çok uzattım, hemen devam ediyorum. OZGO teşekkür ederim kankam benim, adımı kurmuşsun. Adım Göktürk. Göktürk. Selam kankam benim. İsmail Han teşekkür ederim. Dark Void teşekkür ederim. Allah'ım bir dünya yollamış adam, yollamış da yollamış. Dark Knight'tan gelmiş. Dark Knight arkadaşımız Dark Void. Abi hepsi bu kadar denk mi gelir? Sharrdy Fan'dan 1 Bey geldim. Sharrdy Fanlar abi delirdiler ya. O kadar çok çoğaldılar ki çok hoşuma gidiyor. Sharrdy bir kral diye yazmış. Sen adamın dibisin. Darks Dolly. Teşekkür ederim kankam benim. Mami. Pro Kitten. Pro Kitten da yollamış iki tane. Legend Taha. Aa bak bak bu seni hatırladım. Egehan. Teşekkür ederim kankam benim. Legend Taha. Adım dibisin. Pro Kitten. Annie. Ayhan Kral. Teşekkür ederim kankam. Hero Yiğit. Teşekkür ederim. Please. Aha. Nayoto'dan değilim. Elimden gelen bu demek istemiş herhalde. Nayoto adamın dibisin kankam benim. Artık Nayoto da artık ekibimizde biliyorsunuz. Gerçekten de o da 10 numara bir insandır abi. Çok teşekkür ederim kankam benim. Bu güzel hediyen için cansın ciğersin, böyle bir şey yollamana gerek yoktu kankam benim. Bak bak adam Sharrdy'yi nasıl yazmış? Sardi. <laughs> Sağ ol kankam benim. Var ya bak yanlışlıkla bu adama hediye yollarsınız gider. Var ya götürüyordur bu işe. Eşek Muptelası. Abi orası bir isim ya. 2000, 2013 Yağız. Teşekkür ederim kankam benim. Bakıyorum. Galatasaray, Doç, Rezak, Ghost Force, 2B gelmiş SWAT'tan. 2B gelmiş Legend Taha'dan. Legend Taha oğlum bugün ne yapmışsın sen abi? Yusuf Paşa'nın askeri. <laughs> Yusuf Paşa'nın askeri ne kanka? 1x 1x 1x'ten 5B gelmiş. Teşekkür ederim kankam. Get Good. Teşekkür ederim. Fearless. Me. Selam olsun demiş. Sana selam olsun kankam benim. Teşekkür ederim. Of Mare. Teşekkür ederim. Mac 85 Pro. Abi selam. Selam kankam benim. Hello Berat. Abi elimden bu geldi. Sağ ol kankam benim. O bile yeterli. Yollamasam bile olur kankam. Yani elinizde gems yoksa gerçekten yollamayın. Hediye yollamanıza gerçekten gerek. Ben sadece isminizi okumak için şey yapıyorum. Rohat, Satrizet, Berat, Alperen, Aldar. Aldar ne? Aldar teşekkür ederim. Slayer, Mon, MPP, Emin Habibli. Teşekkür ederim. Alcay Selim. Bak uzun zamandır okumaya okumaya biraz yavaşlamışım abi. Giyu. Teşekkür ederim. İsmet Ayaz, Poyraz. Teşekkür ederim hepinize bu güzel destekleriniz için. Cansınız, ciğersiniz, hepinizi çok seviyorum. Artık bir yer kapalı mı? Let's go. Artık bir yer kapalı mı? Yeter. Ya bu adam git abi gözünü seveyim. Senin yüzünden satışlarımız batacak ya. Adam hardcore'unu 20B'ye satıyor. Ben şimdi bunları nasıl satayım? Al. Eskiden biz bunları bu fiyata satıyorduk. Nasıl satacağım şimdi ben? Bak. Ben bunu 200B'ye aldım. 190B'ye aldım yanlış hatırlamıyorsam. Al. Ha, pardon. O Dark Matter mı? Vallahi Dark Matter. 80B'ye düşmüş abi. 3 gün almadık sadece. Sadece 3 gün ya. Şunların değerlerini 3B'ye kadar düşürmemiz gerekiyor. Bir toilet'a gelelim bir. Toilet'ı kanka yani bilemedim ki kaç B'ye satayım. 20B çok. 15B'ye satalım. Yani yanımdaki adam böyle satınca ben bunu 15B'ye satmak zorundayım. Bunu da bu da 50B olsun hadi. 50B belki yüksek gelecek ama. Şimdi de biraz daha fireball'lardan satalım. Fireball'ların normallerinden 5 tane koyalım. Bunları da herhalde 1B'den fazlasına satamayız ya. Ya çok az koymuş da olabilirim. Ama yapacak bir şey yok. Fiyatlar inanılmaz düştü. Geldi mi? Ben bekle açayım. Ben bekle açayım kanka. Videonun sonunda açayım şu yumurtadan da bak nasıl çıkartılıyor göstereyim size. Abi şurada yumurta varsa hemen hızlı bir şekilde alabilir miyim? Abi oyunumuz çıkacak var ya, inanılmaz heyecanlıyım gençler. Gerçekten inanılmaz bir şey çıkıyor ortaya ya. Gerçekten inanılmaz bir şey çıkıyor. Abi yumurta yok etrafta. Yumurta lazım abi bana.
Evet arkadaşlar, bir tane tuvalet cat'imizi 15B'ye sattık. Abi ben şunu demek istiyorum ya. Yani gerçekten de 3 gün önce şunu çıkarttıklarımı satsaydım ya da daha hızlı bir şekilde şey yapsaydım, satsaydım. Ama abi elektrikler gitti. Ben ne yapayım? Her gün elektrik gidiyor abi, kafayı yiyeceğim ya. Artık kafayı yiyeceğim ya. O yüzden bir ara videoyu paylaşamamıştım kankalarım, özür diliyorum. Şunu 3 gün önce satsam yemin ederim zenginim. Şu an battık ya. Battık. Elimizdekilerin bir değeri kalmadı. Yani ben şu Toilet Cat'i çok rahat bir şekilde 45B'ye satıyordum. Şu an 15B'ye gidiyor. Bu Toilet Cat'in Golden'ı bak yemin ediyorum 200B'den aşağıya satılmıyordu. Bak şunu ben 190B'ye aldım. 200B'ye çok rahat bir şekilde satılıyordu. Şu an 80B'ye kadar düşmüş abi. Battım ya. Battım abi. Bu kadar hızlı artış yükselişler olacağını tahmin ediyordum zaten. Yeni bir güncelleme geldiği zaman yeni gelen petler hemen inanılmaz yüksek fiyattan çıkar. Ama bu sefer gerçekten de çok çok yüksek fiyattan çıktı. Ama ben bu şansı bir kere yakaladım. Bir önceki videomda adam akıllı sattım. Yani biraz kâr ettik ama bu videoda battık abi. Bu videoda battık. Bu kadar geç davranırsak olacağı bu. Bak benim dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın diye 50 defa söylüyorum kankalarım. Birkaç tane de yumurta açacağız abi. Daha siz yumurta açmayın abi. Hiçbir şey çıkmıyor. Gerçekten de çıkmıyor kanka. Abi inanılmaz. Bak satış olmuyor. Satış 15B'ye düşürdüm. Vallahi delirttiniz beni ya. Yükselmek istemiyorum ama. Ya neden? Neden abi? İlla yani Pet Simulator X'li var abi, artık Pet Simulator X'e laf etmekten vallahi sıkıldım ya. Sıkıldım, al. Şunu da çıkartacağım. 230B'yi tutuyoruz bunu burada salak gibi. Çıkar. Çıkar abi onu. Ne koyacağız ki başka? Yani koyacak. Hadi Golden'ı koyalım. Golden da hadi o da 9B'ye gitsin. İmkansız da. Hadi 9B'ye gitsin Golden'ı. Yani daha önceden olsa abi ya of ya. Gerçekten de. Siz bu hatayı umarım yapmamışsınızdır kankalarım. Bakar mısın? Adam Rainbow'unu 15B'ye satıyor ya. Gerçekten de çok düşük ama ya. Ben Dark Matter'ını kaça aldım abi? Dark Matter'ını 190B'ye aldım. Battık. Battık. Bir önceki videoda ettiğimiz karı kaybettik şu an. Şu an battık yani. Yani videonun sadece başlığı battık yani. Benim hatam abi. Yapacak bir şey yok. Yani satacağız bir şeyler bakalım. Hızlı bir şekilde satalım. Hemen geri dönüyorum kankalarım. Let's go. Evet arkadaşlar, batmışken artık şunu yapmak istedim. Yani bu kadar batmışken, bu fiyatlar bu kadar düşmüşken bu zararı kurtarmanın bir yolu var. Ya da tam batmanın bir yolu var. O da ne demek abi? Yumurta açmak. Yumurta açmak Sharrdy inanılmaz şanslıdır yani, inanılmaz. Gerçekten de. Bir önceki videoda biliyorsunuz kendimi açmadığım için çıktı abi. 2, 4, 6, 8, 10 tane Exclusive Egg 16 var. Ve artık o titanımız geliyor. İnanıyorum. Siz de lütfen şu an videoya devam etmeden durdurun. Yorumlara ne çıktığını yazın ve bir like'ınızı atın kankalarım. Bakalım kimler bilecek. Lütfen Allah'ım. Lütfen. Bu sefer yalvarıyorum artık şu oyunda titanımızı çıkartalım ya. Bir sene oldu lan.
Bir sene oldu. Belki YouTuber'lar arasında en çok yumurta açan benim abi. Bu kadar ama Türk tabii ki de. Abi lütfen. İlkini tek açıyorum. Sonra üçlü açacağım. Haydi lütfen. Bir dakika şunu kapa. Totem yapalım. Totem, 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 totem. Allah'ım lütfen. Abi bu sefer veriyor. Lütfen. 3. Exclusive Egg 16'dan tam tamına 10 tane açacağız. Ve bir tane titan çıkartacağız. 3, 2, 1. Let's go. Verdin. Allah aşkına verdin. Lütfen. Hadi be. Delirt beni, bağırayım burada. Diye bağırayım, bağırayım. Burada bir kafa yiyeyim. Sharrdy, Sharrdy abi neden bu kadar çok bağırıyorsun diyen insanlar var. Abi çıktı mı kafayı yerim, bağıracağım tabii ki. Üçlü açtım. Üçlü açtım. Verdim abi. Lütfen. Allah aşkına bir tanesi. Ya of of çıksın ama lütfen ya. Oğlum bugün çok battık lütfen. Bugün çok battık Priston be. Allah'ını seviyorsan. Lütfen. Bugün çok battık kankam. Lütfen. So hard diyor. Çok hızlı basıyordum diyor. Ya lütfen abi Priston. Abi bak kafayı yiyeceğim ha. Vallahi sinirleniyorum abi. Battık zaten, bunların tanesini 42, 44, 46, 48 B'den aldım ya. Yani bir 400 B gitti abi. Başlangıç fiyatıma bakın isterseniz. Videoyu geri sarın. Çekil. Çekil geldi abi. Lütfen. Ya böyle bekletiyor ya. Bak böyle bekletiyor birden. Böyle sanki çıkacak büyüyecekmiş gibi zannediyorsun, birden böyle çat diye kırılıyor ya. İşte o an deliriyorum. O an deliriyorum yani. Lütfen kaç tane kaldı? Kaç tane kaldı? 4 tane kaldı. Şuradan bir şansımızı kapatalım abi. Ne oluyor? Aha gitti. Aha Priston. Abi bak Priston el attı. Abi bak huge çıktı, Priston el attı. Luck girdi. Abi ben kabul etmiyorum ya. Üstüme oynuyor Priston ya. Yemin ederim. <laughs> Abi yine şaka yapıyorum ya. Abi inanılmaz ya. Ama bu kadar da olmaz abi ya. Şunlardan çıkmayacağını bildiğim için ilk baş şansımı bunlarla kaybediyorum. Bas abi. Bas. Çıksın. Çıksın. Hadi çıksın hayatta. Hiç var ya bunlardan zaten ümidim hiç yok. Ama Exclusive Egg 16 biraz uçurur gibi. Şu tikiyi de yolla. Tiki de hayatta çıkmaz. Tiki de yolla. Bak tipe bak tipe. Tipe bak. Çık hadi. Hadi çık. Hadi çık da bir görelim ya. Nasıl çıkıyorsun? Hadi ya. Bir titan çıksın da bir görelim nasıl çıkıyor acaba. Biz de görelim bir. Merak ettik artık ya. Allah aşkına. Biz de bir görelim. Nasıl çıkıyormuş, nasıl oluyormuş, nasıl büyüyormuş. Biz de bir görelim ya. Hadi. Hadi çık da görelim. Tüh Allah seni. Allah Allah, illa küfür edeceğim ya. Haydi be. Son 3 tane kaldı. Bak artık yalvarmak istemiyorum. Ver lan. Ver. Verdin gittim. Hadi çık da nasıl çıkıyormuş Titan bir görelim abi. Hadi. Göster onu. Tüh Allah seni kahretmesin lan. Yemin ederim ben bu oyunu bırakacağım abi. Ya benim kadar yumurta açıp da yani Titan çıkartmayan yoktur abi. Bu nedir ya ben? Yani milyon trilyon her videoda harca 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 harca. Verdin artık be.
Püh! Yemin ederim büyüyecek zannettim bu sefer ya. Ya Sharrdy'nin bak kızgın halini de gördünüz abi. Yeter daha. Dünyanın parasını bastın. Bunu da verdin. Verdin bunu da. Geldi. Enerji verdim. Yemin ederim oynuyor. Bak nasıl kastı. Nasıl kastı. Şaka mı lan? Ya yürü git ya. Ya yürü git ya. Vallahi yürü git ya. Vallahi yürü git. Abi tam yumurtayı attım, oyun kastı, gördün mü? Bitti, al ek kalmadı. Al ek kalmadı. Milyon tane aç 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 aç. Bundan hüç çıksa kaç yazar ya. Bunlardan hüç çıksa kaç yazar ya. Allah aşkına. Allah aşkına hüç çık da bir görelim nasıl çıkıyor. Bak bak ta ne zaman atıyor bak, görüyor musun? Ta ne zaman atıyor. Laklı. Server laklı. Niye burada açtık ki zaten biz? Zaten satamadık da bugün battık abi. Oha. Oha bu iyiymiş lan. Abi 1.9 TN gözünü seveyim. Çok abartı. Royaltisi olsa bir nebze düşünülecek derim de. Elinde sonunda batacak yani o. Gerçekten de bir batma videosuyla daha karşınızdaydım arkadaşlar. Tekrardan söylememde fayda vardır diye düşünüyorum. Yeni yeni oyunum diyorum. İlk oyunum çıkacak. Çok güzel, inanılmaz güzel bir şekilde hazırlanıyoruz. Gerçekten de çok keyifli bir oyun yapacağımızı düşünüyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yakın zamanda videosunu çekeceğim. Merak etmeyin. Yeni oyunumuz, bak hala yeni diyorum. İlk oyunum çıkıyor abi. İlk oyunum, inanılmaz heyecanlıyım. Sizlerden güzel bir beğeni bekliyor olacağım. Videoyu paylaşacağım inşallah. Gelecek hafta içerisinde. Hazırlanıyoruz. Az kaldı. Çıkartacağız. Çıktı çıkacak. Olabildiğince güzel bir şeyler çıkması için uğraşıyoruz. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Abi Priston'a lanet olsun Priston'a. Vallahi bak lanet olsun Priston'a. Vallahi dünyanın para bak. Şu an var ya 500 milyar gitti. Bak 500 milyar gitti. Daha da üstüne konuşmak istemiyorum. Ben gidiyorum gençler. Kendinize çok iyi bakın. Umarım videomu beğenmişsindir. Beğendiysen like atmayı, abone olmayı unutma. Kendinize çok iyi bakın. Ben Sharrdy. Bye bye.